Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok farklı bir konuyla karşınızdayım. Bugün offroad yapacağız. Ercan'ın arabasını aldık. Tabii benden öyle profesyonel bir şeyler çıkmayacaktır büyük ihtimalle. İki araba olacağız. Bir de Nissan Navara'mız var. Daha önceden tanırsınız. Berkay'ın arabası. O şu anda muayenede. Muayeneden çıkmak üzere. Çıktıktan sonra iki araçlık ufak tefek böyle adrenalin dolu anlar yaşayacağız. Şimdi Kurtköy muayene istasyonuna gidiyoruz. Gittiğimiz zaman tekrardan parkura girerken parkurda neler yaptığımızı sizlere göstermek istiyoruz. Gittiğimiz zaman tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar geldik. ikideki muayeneye saat üç olmuş, hala girememiş. Muayene istasyonlarının hali. Kanki giremedin mi ya? Bir kankim daha var orada. Ne haber?
İyi kanka, matematik sorusu çözüyorum.
Ha, iyiymiş. Kapat ya arabayı, pilav yiyelim hadi gel.
Yani o kadar.
İşte o şey çok güzel bak, onu çekmek var ya.
Arkadaşlar şimdi Erdem de geldi bu arada. Yani hala bekliyoruz o şeyde. Birazdan piknik miknik yapacağız. Burada mangal falan getirecekler. Neyse. Erdem sana bir sorum var. Biz az önce Utku ile bir şey yaptık böyle arabanın içinde. Dedik ki kaç tane madde yazılacak muayenede? Bunlardan kaçı da ağır kusur olur? Kafandan bir şey söyle. Utku ile biz en yakın hangimiz yaklaşırsa öbürü diğerine içecek ısmarlayacak dedik. Tahmin et abi.
Şimdi benim arabamda altı madde yazılmıştı. Ee, bayağı önceki döneme göre ağır kusurlar hafifleştirilmiş, onu söyleyeyim.
Hı.
Ama tabii ki de böyle donanımlı bir arabada, offroad donanımlı bir arabada neyle karşılaşacağız bilmiyorum ama bir tahmin yapmak gerekirse on bir madde diyorum.
on bir. Çok iddialı oldu. Ben on demiştim değil mi? Sen on bir dedin.
Ben on bir diyorum. Sen ne demiştin?
Ağır mı?
Yok abi, toplam maddeyi söyledim.
Madde. Ağırda çakıyor zaten, kalıyor.
Kanka ben ağır üç tane diyorum. üç tane ağır çıkacak.
üç, üç ağır, hafif söylemiyor musun?
Hafife girmiyorum.
Ben ben hepsi toplam on bir diyorum.
Kısa hüzme, uzun hüzme, sağ.
Hepsi toplam on bir.
Evet.
Ben on dedim.
Güzel.
Utku sen en son anda ne demiş oldun? Öbürüyle birlikte.
üç diyor hala ama bence sen
üç. Ağır üç.
üç ağır.
hepsini birden koy ya.
Hepsini birden sekiz mi demiştin?
sekiz.
Heh, güzel.
Tamam. Hadi bakalım. iki sayfa bekliyorum ben. Ben iki sayfa bekliyorum.
İki sayfa.
Aynen ya, iki sayfa çıkacak gibi bekliyorum. Dur bakalım, hadi bakalım ne olacak.
İyi hadi bak.
Şöyle.
M bir.
Hala bekliyoruz.
Yalnız araba şaha kalktı, gördün mü az önce?
Ne diyorsun?
Az daha girmeden kalıyorduk.
<laughs> Harbiden.
Vinç bu ne? Bomba.
Abi vincin ünitesi vardı kaputun içinde. İlk defa görmüşler. Bu ne falan diye şey oldu. Dedim L P G beyni. <laughs>
Mevzu başladı.
Kanka şey sıkıntı oldu. Anlamayan adama denk gelmesi sıkıntı oldu sadece.
Evet ya. Keşke bu araçlara böyle bakan ayrı bir yer olsa.
Ayrı bir yer, evet bence de.
Motosiklet gibi.
Evet.
Geçti diyorum.
Bu da bekleyiş.
Son kez söyleyin abi. Aldı. Orada bir altı silindir sesi alıyorum arkada bak. Bak görüyor musun bak.
Hmm.
Her yerden tanırım.
Bak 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 bak. Şurada da bir tane Ranger mı?
yedi, yedi, yedi.
<laughs>
Öyle bir şey. Gel bakalım.
Şimdi öncelikle arabanın tek kalma nedeni dediğimiz lastikler abi. Çamurluğun dışında diye. Başka hiçbir şey değil. Ağır kusur olan lastikler.
Yüksek diyoruz.
Hayır abi. Ağır kusur çamurluklar yok. yedi madde Utku <laughs> kazanmış oldu.
Helal olsun.
Hep hafif motoruna okunamıyor bak dedim. İlk yardım çantası çanta yok.
Geç. Geç.
Camlar film yapılmış.
Geç.
İkaz ışıkları üçgen reflektör yok. Kısa yüzmeli far ayarı hatalı. Sol arka amortisör bağlantılarında boşluk. Sol arka amortisör bağlantıda boşluk. Hafif kusur hepsi.
Kalma nedenini söyle abi. Onların hepsi
Ağır kusur en başta abi işte çamurluklar yok dedi o dodik. Yani dodik olması gerekiyor abi işte. Şimdi dodikleri taktığımızda da orijinal ufak lastiklerini taktığımız zaman geçiyor. Her şeyi, her şeyi anlarım. <laughs> Öndeki plaka nasıl geçiyor ya? Burada niye o plaka ile ilgili bir şey yazmıyor?
Plaka var kardeşim işte.
<laughs> Aynen adam ona bakıyor herhalde yani. Neyse. Bu şekilde Utku tebrik ediyorum seni. Güzel bir yarışmaydı. Bu, bu arada böyle Erdem'in buraya geldiği Pathfinder'da bu.
dışarıda işte abi. Dodik de var da gene de dışarıda yani.
Dışarıda.
Böyle şu baktığın zaman.
Dışarıda. Aynen. Kanki geleceğim de bir mail atmam lazım acil.
O zaman oradayız biz.
Tamam tamam.
Hatta biz de burada yiyek işte.
Olur.
Arkası daha güzel ya.
Heh.
İlk görüşte aşka inanır mısın yoksa etrafında birkaç tur dönelim mi?
İki kurtarmıyor.
Bir dakika öyle kal. Al bunu.
İki kurtarmıyor.
Sen al bunu. Bu da bizde. Sanki köpekle drift atıyoruz da köpeği de alacağım diye tırstım yani.
<laughs> O kaçar senden.
<laughs>
Biz de şöyle gidelim ha.
Ben buraya haftaya bira içmeye geliyorum, haberin olsun.
Haftaya sokağa çıkma yasakları kalkar mı?
Hmm, kalkmaz.
Keşke kalksa.
Keşke. Göle de girerim.
Göle girmek yasak.
Tamam.
Yani tabelalar öyle diyor. Şimdi buradan böyle giriyorum ben, tamam mı? Olur mu? <laughs> Bak Berkay buradan girer ha. Bir şey olur mu acaba?
Girdi lan.
Girer değil, girdi zaten. Ben ben girer buradan dedim, sen girdin bile.
<laughs> Durun. Devam et, devam et. Derin gibi değil. <laughs>
Ya
Dört çekerle girsene kardeşim ya. Hayır dörtle girsene yani. Dörtle gir. Niye ikiyle giriyorsun ki yani?
Kapıda kapıda su. Kanka.
Kanka Pathfinder'ı karşıya mı alsam? Gidecek de.
Sen dörde aldın mı?
Aldım abi.
Bas şimdi abi ileri.
Ne? Oradan çekilin, hızlı geleceğim.
Bas ileri.
Geri gelecek kanka, sen çekil. Oha.
Oğlum o ne biçim zemine tuttu lan öyle? <laughs> Kanka direkt gidiyoruz, birer M T lastik alıyoruz bir takım. O ne oğlum?
Kanka ben bayağı bir oyuklar açtın.
Söyleyeyim mi?
Ha?
İlk başta dört çekerle girseydin orada vurduğun yerde çıkardın, biliyor musun?
Kanki durmadan durmadan devam etsem çıkardım, evet.
Evet, orada orada alınca iş bozuldu.
Aynen.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Geçersin lan.
Riske girmeye gerek yok şu anda. Bak benim, tamam onu yaparız, sıkıntı yok.
Ya oraya yaklaşsan.
Pathfinder orada olursa zaten en kötü winchle minçle çıkartırız. Sıkıntı yok da.
Aynen.
Benim bir...
Burada böyle bir yer var. Sanki böyle tekne indirmelik gibi değil mi? Şimdi az önce Berkay buraya girdi. Geçemedi. Ama geçeceğim diyor. Bakalım göreceğiz. Şuralar birazcık derin gibi. Arabaların son halleri.
Evet arkadaşlar. Bugün de çamurda oynadık. Bol bol eğlendik. Gene çekimlerdeki olduğu gibi biz çok eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Araba şu anda leş gibi. Yani dışı özellikle leş gibi, çamur. Bu saatte yıkama bulabilirsem çok güzel olacak. Arabayı çünkü Ercan'a temiz teslim etmek istiyorum. Şimdi yıkama arayacağım. Videoyu da sonlandıralım. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, destek verip like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.